Yak arkadaş.
Beni çekin değil mi?
Yak lan.
Vallahi çekme beni.
Yok yok. Yak lan.
Beni çekme diyorum.
Ben de şimdi oğlum.
Hani bırakayım seni yine?
Ceylan senden için çok hovarda diyorlar. Aslı var mı?
Ne diyorsun?
Senden için çok hovarda diyorlar. Aslı var mı?
Kimde duydun?
Herkes diyor meydanda
Ben orada da bir çardağa getirip geçen onu diyorlar işte hepsi bu. Başka nereye gittim?
Baykuş'un oradan da çıkmıyor diyorlar.
Bir de bir sefer oraya gittim, iki orada, hala Baykuş'a gittim, bir de çardağa gittim, hepsi bu.
Baykuş ama Baykuş'un oraya her gün gidiyor diyorlar.
Bir de gittiyse Betül'e gittim, şey, Eskişehir'de, paramı neden mi?
Betül.
Baykuş orada ne yaptın?
Betül kim arkadaşım?
Ha?
Betül kim diyor.
Betül kim?
Oğlum Eskişehir'de var ya, Gavurcu götürdü beni, hani beni gavurcu yaşattı.
Ha. Hangi gavurcu?
Murat'ı biliyor musun sen, bilmez, gözlüklü Murat. Ha, bu eskiden ya, o götürdü vallahi, o parayı o verdi.
Öyle mi? Ha.
Böyle.
Şeye de çok gidiyormuşsun. Baykuş'un mekana.
Ha?
Baykuş'un mekana da çok gidiyormuşsun. Döviz.
Oraya çok gittim canım. Betül'e gidiyorum.
Baykuş seni içeriye almıyormuş artık İbrahim.
Girmem ki.
Niye? O seni içeriye almıyormuş.
Ben ödev.
Eli tek durmuyor diye.
Boş ver abi ya. Bir şu çardakta Hasan var ya, tanıyorum kelle var abi.
Ha?
O gel diyor işte. Bakalım gel.
Çardağa da hem şeyle gitmişsin, Abdülkadir'le gitmişsin.
Nereye gitmişsin?
Çardağa Abdülkadir'le beraber gitmişsin.
Bir sefer gittim oğlum.
Abdülkadir'le gitmişsin arkadaşım.
Abdülkadir hiç gitmedim. Yalan söylüyor. Vallahi billahi.
Abdülkadir beraber gittik diyor.
Vallahi yalan söylüyor. Allah'a nasıl kaldı. Abdülkadir'e gitmedim. Şöyle gittim ya.
Şu kafandaki şapkayı bir çıkart diyor. Şu güzelliğini görelim.
Kimine gittim ya bir dakika dur bir. Osman Bay'a geçen sene Osman'la bir gittim tam o. Geçen sene 2012 yılında Osman Bay'da gavurcu oğlum. Ha biliyorsun değil mi oğlum abi sen gözlüklü ha? Ondan gittim abi. Başka gitmedim.
Abdülkadir ben de götürdüm diyor.
Allah'a nasıl kandıracak? Bak seni beni kandırsa önemli değil. Allah'a kandıracak.
Götürdüm diyor çardakta diyor. Baktım ona diyor.
Ha, ne? Ha, Allah.
Yedi benim diyor şeyimi yedi diyor.
Ne etmişsin?
Paramı yedi diyor. Paramı yedi diyor.
İşte yalan.
Abdülkadir diyor. Yalan söylemez kocaman esnaf adam ya.
Yok ya münafık sen ona ne inanıyorsun?
Öyle mi? Yalan mı söylüyor?
Tabii yalan söylüyor.
Ben onu hemen vereceğim diyor. Yanıma gelse arkadaşım diyor. Vereceğim ben onu diyor.
Ya evlenmiyorum abi.
He?
Havada, arada bir huvardalık yaparız yani. Evlenip de ne yapacağım ben ya? Kim bakacak karıya? Böyle iyi. Vallahi bak çok kız bulacak da ben gitmiyorum.
Çok mu bayağı?
Dünür gitmiyorum. Dünür vardı her yerde var. Erkekçe de var. Bolvadin'de var. Vallahi ben gitmiyorum. Bacak.
Bolu'nun dedem var.
Doğru lan Bolvadin'de manyak.
Allah Allah.
Lan oğlum vallahi doğru yemin ederim bizim akraba da diyor. Evlen arkadaşlar da kızın babası anası gelsin demiş. Ben vallahi kim?
He. Çalışıyor muymuş Bolu'ndaki? Ev kızı mıymış, çalışıyor mu, memur muymuş?
Hemen hanım hemen çalışıyor. Evin işine bak.
He. Adı neymiş?
Aç bir şey yemiş bulaşık kal. Ev hanım oğlum memur değil.
Adı neymiş adı?
Adını dün gitmedim görmedim adını bilmiyorum canım abim niye böyle yapıyor?
Sormadın mı adını arkadaşım?
Bilmiyorum adını tabi.
Adını dünür gideceğin adını sormaz mı?
Dünü gitmedim, geçsem sorarım. Anlamıyorum, yemin ederim dünü gitmedim abim ya.
Allah Allah.
Anca çömdüm, sen daha dünü gittin mi diyorsun. Ben gitmedim.
Şeyle gittin, Kemal Kayarlı'ya gittin oğlum.
Ha?
Kemal Kayarlı'ya gittin ya.
Bir kere Kemer'e gittim, esasen Hasan var yolcu biliyor ya geldi.
He.
Ondan gitti, verdiler.
Ne yaptın orada?
Verdiler ya ben istemedim. Bir Nescafesini içtim. Kızına Tuğraş hoş geldin.
Nasılydı kız?
Hoş bulduk. İyiydi. O da ev hanımıydı memurda. Ha?
Nasılydı?
Normal, göğüsler normal iyiydi lan valla. İşte ne bileyim ya.
Niye istemedin? Ne dediler sana, sordular mı istiyor mu istemiyor mu diye.
Ha?
Sana sordular mı istiyor mu istemiyor mu diye.
Kız istiyordu da özürümü kabul etti.
Sen?
Ben bir dursun dedim.
Niye? Korktun mu?
Talat da çıkıyormuş hapishaneden, haberin olsun.
He?
Talat da hapishaneden çıkıyormuş.
Yemin et.
He.
Ya hadi bir.
Kaç tane
Kimden duydun?
Esas çıkıyormuş.
Görmedim.
Kardeşi dedi, küçük kardeşi.
Küçük hadi 8 yıl aldı. Sen öyle de dedin ya. 8 yıl hüküm almış dedim değil mi? Sordum.
Kardeşi diyor. Ben dedim de kardeşi öyle diyor arkadaşım.
Ne zaman çıkıyormuş?
Yakında çıkıyor dedi kardeşi.
Bir haftaya kadar çıkar mı?
Yakında dedi ha.
Yani yanındaki nasıl çıkacak ya? Ha? Ulan Bolivar'ın savcısı bile ya.
Onu gelince ev vereceğim diyormuş Talat.
Gencini de camış.
Ev vereceğim Talat şey diyor.
Hani kendi evlendim de beni emeksin.
Hem kendime vereceğim hem sana verecekmiş.
Bakalım inşallah. Denk gelirse Allah verir.
Evleneceğim öyle bir şey denk gelirse. Oğlum Bolvadin'de falan başlık parası çokmuş ama.